Hazır olmak üzere Catalina. Yani bu serum ne kadar güçlü olacak bilmiyorum ama Bobby'ye yapmasak mı bunu ya? Bobby! Bak eğer gerçekten bunu yapmak istemiyorsan yapmak zorunda değilsin, tamam mı? Yani bu seni bayağı farklı bir insan yapıyor. Korkuyorum bir tık.
Bunun için çok uğraştık Boralo. Bunu ne olursa olsun denemek zorundayım.
İyi tamam. Sen bilirsin. Ne diyorsun Catalina?
Eğer yapmak istiyorsa karışma ona bence.
İyi tamam Bobby. O zaman hadi başlayalım. Önce şu silahlarımı alayım. Şunları almam lazım. Bunlar önemli şeyler. Tamam. Bunları alıyorum. Başka ne var? Bobby sen içeriye geç şimdi, tamam mı? Birazdan başlayacağız. Çek şalteri. Hadi. Tamam Catalina, hadi sistemi başlat.
Tamam yapıyorum yapıyorum, bir dakika. Hazır hazır, tamam. Hallediyorum. Bitti.
Tamam, Bobby mutantlaştı. Of Catalina, aşırı stresliyim ya. Umarım bunu başarabiliriz. Tamam, buradan gideceğiz direkt. Bobby'nin kendisine gelmesini beklememiz lazım.
Bak dikkat edin, tamam mı? Çok dikkatli olun. Sana bir şey olsun istemiyorum.
Tamam Catalina, merak etme. Dikkatli olacağız. Sen iksirleri yaptın mı? Ne durumda?
Yaptım yaptım, yani hazır olacak yakın.
Seni çok seviyorum, tamam mı?
Ben de seni çok seviyorum. Dikkat et. Bir şey olmasın sana.
Tamam. Tamam bebeğim. Hadi sen şimdi git buradan. Bobby'yi beklemem lazım. Bobby kendine geldikten sonra Codeman evrenine gidiyoruz. Hadi artık, hadi artık, hadi artık, hadi. Geldi, geldi. Gel bakalım Bobby, gel, gel. Tamam, gitti. Sıra bende. Umarım Bobby'yi doğru kontrol edebilirim. Ve Codeman'i yok etmemizde büyük bir yardımı dokunur. Hadi Boralo. Geldim, geldim. Bobby nerede? Bobby! Bobby'yi kontrol etmem lazım. Onu doğru yere yönlendirmem lazım. Nerede bu? Bobby! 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 Neredesin? Orada bir şey mi var? Bobby! Bobby bak, doğru şeylere saldırman lazım Bobby! Aha orada. Tamam, güzel. Önüne gelen her şeyi yok ediyor. Ama bu ufak yaratıklarla vakit kaybetmememiz lazım.
Nereye gidiyor bu ya? Yanlış yere gidiyor. Codeman'in komut bloklarının olduğu yere götürmem lazım bunu. Takip etmeliyim. Burası neresi lan? Böyle bir yer daha önce yoktu burada. Yanlış yere gidiyorsun Bobby, yanlış yere gidiyorsun. Çok yaklaşırsam bana da saldırır ama. En iyisi beklemek. İlla buradan çıkacak. Biraz bekleyeceğim. Aa, ses bölüm karakterleri. Ses bölüm karakterlerinin burada ne işi var ya? Gelin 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 bakalım, gelin alın. Bobby! Bobby buraya gel Bobby. Hadi bırak bu ufak şeylerle uğraşmayı. Evet, takip et beni, gel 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 gel. Gel. Hadi Bobby gel Bobby, bana saldırma ama, tamam mı, sakın bak. Ben senin en yakın arkadaşınım. Şu an bir şey test ediyoruz. Tamam, şimdi onu direktman Codeman'in kontrol fabrikasına götüreceğim. Orada her şeyi patlatacağız. Bunu Mutant Bobby sayesinde yapacağız. Umarım beni takip ediyordur. Hadi Bobby gel. Tamam, buradan gidiyordum. En son buradan gidiyordum. Hayır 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 hayır. Biz siz eksiktiniz ya. Flash flash flash. Hadi Bobby gel Bobby. Hadi Bobby, az kaldı. Hızlı olman lazım. Biraz daha hızlı olman lazım. Gel. Aha geldik. Tamam, burası. Bobby buraya sokmam gerekiyor. Oha. Bobby hayır, bana değil. Bobby bana değil. Flash. Tamam. Uzaklaşıyorum. Bana gelmeyin be, bana gelmeyin. Hepinizi yok edeceğim. Hepinizi yok edeceğim. Codeman nerede? Abiniz nerede oğlum? Tamam, bunlar indi. Bobby kendine gelsin de içeriye girsin. Hadi babicim. Hadi babicim. Tamam, güzel. Girdiğimiz komutlar işe yaramış. Bobby direktman içeriye girdi. Burayı havaya uçurması gerekiyor. Bu komut blokları yok olursa Codeman de yok olur. Hadi. Hadi Bora içeriye gir. Emin olmam lazım. Hadi.
Tamam. Şimdi ne yapayım? Şuradan bir yerden yukarıya çıkmam lazım. Buraya daha önce 100 kez geldik. Ve buradan nefret ediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Codeman'i zayıflatmak istiyorsak burayı yok etmeliyiz. Codeman tüm gücünü buradaki komut bloklarından alıyor. Tamam, buradan yukarıya çıkacağım. Heh, tamam. Buradan da Bobby'yi kontrol etmem lazım. İçeride ne yapıyor görmem gerekiyor. Cammam yok mu burada ya? Aha şurada var. Tamam. İçeride mi? Aha orada. Herkesi öldürmüş. Tüm sesli ölüm karakterlerini yok etmiş. Aha şov başlıyor. Aferin Bobby sana, aferin. Şov başlıyor. Kaçmam lazım buradan, yoksa ben de patlayacağım. Tamam. Hadi dışarı. Koş koş. Umarım Bobby'ye bir şey olmaz ama tahminimce bir şey olmayacaktır. Çünkü canı çok fazla. Şu anda mutant halinde. Harikasın Bobby, harikasın. Adamım benim. Plan tamamen takır takır işliyor. Codeman'in sonu gelecek. İntikamımızı bu şekilde alacağız. Bobby nerede ama onu göremiyorum. Bobby'nin dışarıya çıkması lazım sağ salim. Bobby, Bobby iyi misin? Başardın Bobby, başardın, sakin ol. Birazdan seni normale döndüreceğim, tamam mı? Codeman'in şu anda tüm komut blokları gücünü yok ettik. Yani büyük ihtimal zayıfladı ve artık onu rahat bir şekilde öldürebileceğiz. Bunu sen de biliyorsun. Sakin ol. Sakin ol, başardık. Yorulduğunu biliyorum. Sadece sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Yavaşça ayağa kalk Bobby. Dinle beni. Sakin ol. Kalk ayağa. Gel bana doğru. Gel. Normale döndüreceğim seni. Al!
Başarmışım boralo.
Bobby, kardeşim benim. Çok iyi bir iş çıkardım. Adamımsın benim. Çok iyi bir iş çıkardım biliyor musun? Efsanesin Bobby. Her şeyi yok ettin. Codeman'i bulmamız lazım, tamam mı? Her şey bitecek Bobby.
Codeman'i burada bulabilecek miyiz?
Sanmıyorum. Aldığım duyumlara göre artık Codeman bu dünyada değil. Farklı bir dünyada. Şimdi oraya gitmeyi deneyeceğiz, tamam mı? Biraz daha çalışmamız gerekiyor sadece.
O zaman geri dönüp diğer dünyaları araştıralım.
Hadi Bobby gel gidelim. Takip et beni. Vay be Bobby be. Var ya öyle hareketler yaptın ki. Bak videodan kendini izlersin, o kadar iyiydin ki. Şok ettin beni ya. Bu kadar hızlı bir şekilde o mekanı patlatabileceğini düşünmüyordum. Kod bloklarını bile teker teker yok ettin oğlum. Sen gerçek bir efsanesin. Tamam, artık Codeman'in gerçek dünyasını bulmamız gerekiyor Bobby. Bir tane komut vardı, o komut... Lan! Red Cat! Hayır, bir bu eksikti Bobby. Bir bu eksikti, Allah kahretsin. Ne yapacağını biliyorsun. Hadi Bobby. Eski günlerdeki gibi hadi. Yapıştır Bobby, yapıştır, şimşek çarptır. Geliyor. Geldi Bobby. Ah, ah. Ulan gel buraya. Red Cat'i nasıl öldüreceğiz? Bunu hiç bilmiyorum. Ah! Bırak lan Bobby'yi, bırak Bobby'yi. Ah! İşin daha bitmedi oğlum. Daha yeni başlıyoruz. Aa! Bu şekilde olmaz Bobby. Aa! Ah! Ah! Tamam. Yakın dövüş sevmiyorsun. Al bakalım ha. Buna ne yapacaksın? Flash. Şimdi bitirdim lan seni. Bitirdim. Aha bayıldı Bobby lan, galiba bayıldı. Başardık galiba.
Bunu ne yapalım?
Ne yapalım? Taşıyıp götürelim, hapishaneye koyalım Bobby. Yani şu an bayıldı galiba. Bir süre uyanmaz. Bizim hapishaneye koyabiliriz.
Mantıklı boralo.
Aynen. Bence de mantıklı. Dur hallederim ben. Kucağıma alacağım. Tamam aldım. Arkamdan gel, tamam mı Bobby? Şunu hapishaneye kapatalım, sonra diğer dünyaya geçeriz. Codeman'i orada bulabiliriz. Gelirsin arkamdan. Hadi geçiyorum.
Ne oluyor lan?
Geldim. Geldim, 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 geldim. Tamam, Red Cat'i buraya getirdik. Uyanmaz herhalde dostlarım. Bayağı patakladık çünkü. Catalina neredesin? Catalina! Bobby de gelsin de. Tamam. İlk şeyi etabı başarıyla tamamladık dostlarım. Amacımız Codeman'in komut bloklarını yok etmekti. Onu başardık. Yani şu anda Codeman'in komut blokları yok olduğu için büyük ihtimalle gücünün zayıflaması gerekiyor. Bak Catalina, Red Cat'i getirdim.
Ne yaptınız? Ne oldu?
Yani Red Cat'i avladık. Bize saldırmaya çalıştı falan, onu avladık direktman. Onu hallettik. Bobby'nin gelmesini bekliyorum ama Bobby niye gelmedi hala da? Bobby benim arkamdaydı, direktman girecekti. Allah Allah. Niye gelmiyor bu ya? Bobby! Bobby! Catalina bekle, o zaman şey yapalım biz. Bobby gelene kadar şu Red Cat'i direktman uyanmadan hücreye kapatalım. Hücredeki bloklar kırılmıyor dostlarım. Oraya özel bir koruma yaptık ve oradaki bloklar kırılmıyor. Gel Catalina, direktman şu Red Cat'i hücreye kapatalım, karakola. Hapishaneye kapatalım. Teyze silah yanında mı?
Yanında da Bobby'nin gelmemesi normal mi şu an?
Bilmiyorum, bilmiyorum, hiç normal değil. Daha demin arkamdaydı, dibimdeydi direkt. Ben girdim, sen de gel arkamdan dedim. Gelmedi herhalde, bir şey mi gördü bilmiyorum ki ya. Of Bobby ya, bir şey de bozma, şu an plan tıkır tıkır işliyor. Tamam gel Catalina, yürü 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 yürü. Şu hücreyi açsana, soldaki hücreyi açsana. Aç şurayı. Red Cat buradan çıkamaz dostlarım tahminime göre. Çünkü buradaki bloklar kırılmayan bloklar. Dur giriyorum şuradan, bekle. Tamam soktum Red Cat'i içeri, şurayı bir bırakacağım. Tamam koydum yere Catalina. Taser versene bana. Bir tane özel bir taser ürettik dostlarım. Bu taser belli bir süre boyunca Red Cat'i şokta tutacak. Bakın bu taser. Bu taser aslında aynı gibi gözüküyor. Eskiden kullandığımız taser, yani elektrikli şok cihazına benziyor ama daha farklı. Şimdi Catalina, direkt ben bunu şok edeceğim. Hatta bu elektrikli taser'ı sen ne yap biliyor musun? Koko'ya verirsin ya da sen artık bilmiyorum yaparsın. 15 dakikada bir 20 dakikada bir Red Cat uyandı mı? Uyanmaya mı çalıştı? Ayağa mı kalkıyor? Direkt ben taser'ı basarsınız, tamam mı? İlk ben basacağım.
Tamam, tamam.
Bakın şimdi direkt ben ne yapacağımı göstereceğim. Taser'a sıkıyorum, sıktım. Tamam, bir süre böyle devam edecek dostlarım. Catalina dediğim gibi 15 dakikada bir bunu yapmanız lazım. 15 dakika falan sürer düzelmesi, tamam?
Tamam, tamam, tamam.
Hadi yürü gidiyoruz. Bobby'ye bakmamız lazım. Bobby hala geri gelmedi. Niye geri gelmedi bilmiyorum. O çok enteresan. Yani Bobby'nin tam arkamdaydı, benim gelmesi lazımdı. Büyük ihtimal bir şey falan gördü. Geri dönmem gerekebilir. Hadi Catalina gel gel gel. Şu teaser'ı da al, hatta sende kalsın. Bu yürü Bobby'ye bakalım. Belki de gelmiştir şu anda. Bobby gelsin dostlarım, planımızın ikinci bölümüne geçeceğiz. Yani Codeman'in farklı lokasyonlarına gideceğiz. Ama onu yapabilmemiz için Bobby'nin buraya gelmesi lazım. Hala gelmedi mi lan bu? Bobby! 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 Bobby burada mısın? Bak şaka falan yapıyorsan hiç komik değil. Yani şu anda böyle bir görevin içerisindeyken şaka yapman hiç komik değil. Bobby neredesin Bobby? Ne yapacağız Catalina?
Gelse bence gelip bizi bulurdu.
Tamam ben geri dönüyorum o zaman, tamam.
Ben de geleyim.
İyi tamam gel. Hadi yürü, hızlı olmamız lazım. Bobby belki orada bir yerdedir. Giriyorum. Ekran mavileşiyor. Hadi. <laughs> Çıktım. Catalina! Umarım sen de yok olmazsın. Belki bir sistemde mi bir arıza var diyeceğim. Reaktörde mi bir sıkıntı var? Bobby o yüzden mi gelmedi diyeceğim de. Catalina baksana, Bobby burada yok. En son Bobby buradaydı.
Nerede olabilir bir düşün.
Ne bileyim Catalina, en son işte Red Cat'i dövdük. Bayılttık, ben onu kucağıma aldım. Arkamdan sen de gel dedim. Gelmedi ama. Başıma bir şey geldi o zaman. Başka bir aklıma bir şey gelmiyor. Bir dakika. Önce şu Bobby'nin girdiği bir ev vardı Catalina. Gel benimle bir. Bobby'nin girdiği bir ev vardı. Belki oradadır dostlarım ya. Her yere gittiğimiz her noktaya bakacağım Bobby'yi bulmak için. Bobby! Bobby neredesin?
Bobby! O ev neredeydi? Ters gidiyoruz Catalina, bu tarafta. Gel gel bu tarafta gel. Bobby! Bobby! Ya Bobby gerçekten beni çıldırtıyorsun sen ya. Bobby'nin başına kesin bir şey geldi dostlarım. Bobby'nin başına kesin bir şey geldi bakın. %100 bir şey oldu. Ama kimse de yoktu ki. Başka bir efsane de yoktu ki burada. Olsa görürdük. Bobby! Burada mısın? Bobby ilk buraya girmişti. Bobby! Bobby! Catalina gel bir şeye bakalım. Gel benimle bir. Gel gel koş koş koş. Şu anda dostlarım komut bloklarını patlattığımız noktaya... Ne olmuş lan buraya? Burası böyle değildi Catalina.
Nasıldı?
Burayı biz patlatmıştık, patlaktı ve burada kocaman bir malikane vardı. Code 1'in hack malikanesi vardı burada. Hiçbir şey kalmamış, burası yok edilmiş. Acaba Codeman mi geldi lan, olabilir mi? Belki de Codeman geldi Catalina. Ben tam girdim, belki Codeman geldi. Bobby o şey yaptı. Böyle bir ihtimal var mı sence?
Yani olabilir ama umarım öyle olmamıştır.
Telsiz yanında mı?
Yanında yanında.
Getir çabuk, Bobby'ye bir telsize ulaşmaya çalışalım. Yani Bobby'de telsiz vardı, evet. Tamam, ver bakayım bir. Açıyorum. Bobby! Bobby! Orada mısın bak oğlum, nereye gittin? Seni bulamadık. Red Kit hapishaneye kapattım Bobby ama sen ortada yoksun bak, endişelenmeye başlıyorum. Lütfen cevap ver bak, telsizin envanterinde olduğunu biliyorum. Şu an bana cevap vermen gerekiyor Bobby. Şu an seni merak ediyoruz ve nerede olduğunu... Hayır. Hayır. Catalina, Codeman'in müziği. Catalina, Codeman! Bobby'yi Codeman kaçırdı büyük ihtimal ya da Bobby'ye ne yaptı artık bilmiyorum. Az önce duyduğunuz müzik. Ben Codeman serverına ilk girdiğim zaman telefonda Codeman beni aradığı zaman çalan müzikti. Bobby'nin telsizini ele geçirmiş. Catalina Bobby'nin telsizini ele geçirmiş.
Bobby'ye ne yaptı ki?
Bilmiyorum. Nereye gideceğiz şimdi? Bobby'yi nereden bulacağım ben? Catalina ben Bobby'yi Bobby ben Catalina orada bir şey var. Catalina.
Bir şey ne o?
Bilmiyorum orada bir şey var. Orada bir şey var. Bir dakika takip edelim. Kim bu?
Emin misin?
Vurabiliyorum Catalina, vurabiliyorum. Bir dakika vurmayacağım, bir yere gidiyor. Vurmayacağım, takip edelim. Catalina burada bir entity gibi bir şey var. Belki de bize bir işaret göndermeye çalışıyor Codeman. Belki de bizi bir yere çağırmaya çalışıyor. Bobby'nin telsizini Codeman almış dostlarım. Yani bu ne demek oluyor? Codeman Bobby'nin envanterine erişmiş. Demek ki Bobby şu anda Codeman'in elinde. Bir dakika bunu öldürmeyeceğim. Belki bu bir efsanedir. Belki de bize bir işaret vermeye çalışıyordur. Arkamda kal Catalina, dikkatli ol. Nereye kayboldu? Burada burada burada. Arkamda kal, tamam mı, sakın.
Takip etmekte emin miyiz?
Eminiz. Belki Bobby'nin yerini başka nereden bulacağız? Belki bizi bir yere götürüyordur bir ihtimal. Takip etmek zorundayız Catalina. Tam buradan gidiyor. Gel ben de buradan gidiyor. Gel takip et, takip et, takip et. En kötü bir anda normal görünmezken ortaya çıkabilir ve bize saldırabilir, tamam mı? Ben elimden geleni yapacağım. Hatta şu flash eşyamı elime alayım. Direktman flash patlatırım. Geliyorum. Tamam bir dakika takip ediyorum. Takip ediyorum. Kanlı Orman'dan çıkıyoruz Catalina. Şu an bizi Kanlı Orman'ın çıkışına, şu ilerideki köprüye götürüyor. Bu köprüyü ilk Codeman bölümünü izleyenler bilir. Eğer önceki bölümleri de izlemediyseniz mutlaka önceki bölümleri izleyin ve bu videoya beğeni rekoru bekliyorum dostlarım. Eğer bu savaşı kazanmamızı istiyorsanız beğenilerinizle bize destek olmanız gerekiyor. Beğeni atın, yorum yapın, teori yapın. Hepsini bekliyorum sizden. Catalina vallahi köprünün çıkışına gidiyoruz.
Oraya gitmemiz iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Ya bilmiyorum.
Ayak izleri şu an kayboldu Catalina, farkında mısın? Ayak izleri şu an kayboldu, yok. Bak burası benim Codeman server'ına ilk girdiğim yer. Bak şu taraf, gel. Ben ilk Codeman...
Nereye gideceğiz şimdi o zaman?
Bilmiyorum Catalina, işte buralara bakacağız. Belki Bobby burada bir yerdedir, ne bileyim. Ben ilk Codeman server'ına bak burada girdim. Hatta bu heykeli görmüştüm ilk. Yukarıdalar. Catalina yukarıdalar, oradalar, geride kal. Yukarıdalar. Catalina yukarıdalar, geride kal.
Tamam, dur dur dur, sakin ol, dur dur.
Buraya gel lan, buraya gel. Geride kal, geride kal Catalina, geride kal. Geride kal diyorum sana, geride kal. Gel lan buraya Codeman, seni yakaladım oğlum. Şimdi seni yakaladım, buraya gel. Gel lan buraya Codeman. Bu sefer işini bitirdim senin. Bu sefer elimden kaçamayacaksın. Geliyorum, bekle. Bekle, geliyorum. Şimdi göstereceğim size dünya kaçmayacakmış. Arkadaşlarıma zarar vermek neymiş.
Galiba artık vakti geldi. Onu kullanacağım.
Bobby nerede? Buraya bakın. Bobby nerede? Bitirdim sizi. Sen bir yürü git bakayım. Gel buraya Codeman. Bobby'ye ne yaptın ha? Ne yaptın Bobby'ye? Ah! Ne oluyor lan? Ne yaptın? Codeman ne yaptın?
Ha döndüm döndüm, tamam. Tamam. Bora. Bora alo, ses ver Bora. Bora duyuyor musun beni? Cevap ver. Bora. Ay yok yok, cevap vermiyor ya. Tamam tamam, kullanacağım. Sen nereden?
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.